Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Şanlıurfa'dan Sivas'a bir yolculuğumuz olacak. Bu yolculuğumuzda siz de bizlere eşlik ederseniz seviniriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an Atatürk Barajı Köprüsü'ne doğru iniyoruz. Şanlıurfa ile Adıyaman'ı birbirine bağlayan köprüye geçeceğiz. Şu sol tarafta şurada gördüğünüz köy 2000'li yıllarda İbrahim Tatlıses'in Fırat dizisini çektiği köy. Şu karşıda gördüğünüz köy. Tabii yan tarafta da yeni köprü yapılıyor. O daha bitmedi şu anda. Burası Atatürk Barajı'ndan Suriye'ye akan bölümü Fırat Nehri'nin. Barajdan sonrası yani. Bundan sonra da Birecik Barajı var. Oradan sonra da Suriye'ye gidiyor bu su. Şimdi bu geçtiğimiz sınır, köprüyü geçtik şu anda. Adıyaman il sınırı içerisindeyiz şu an. Yolumuza devam ediyoruz. Size göstereceğim bir tütün tarlası. Tütünün nasıl yetiştiğini göstereyim. Şunlar her biri bir tütün fidanı. Şu tütün yaprakları. Bunlar bak aşağı taraflarını hepsini kesmişler şu an. Şöyle alttan yaprağı oluşanı kesiyorlar. Kestikçe de topluyorlar, götürüp kurutuyorlar. Ondan sonra makineden işlemden geçiyor. Böyle bu üstü sürekli büyümeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Yani bu yapraklar bu şekilde her büyüdükçe altta olgunlaşan yapraklar kesiliyor. Kesilip toplanıyor. Asılarak kurutuluyor. Bak şu şekilde büyük yapraklar. Tütün olan bu yani. Tütün bundan oluyor. Kurutuluyor. Kurutulduktan sonra makineye vurulup tütün haline geliyor. Tütün tarlası da bu şekilde. Bu arada tütün de burada Adıyaman'da yetişiyor. Hatta şöyle Adıyaman'da buradan görünüyor. Onu da çekeyim. Şu karşısı Adıyaman, şurası. Tütün genelde Adıyaman'da yetiştiriliyor. Buranın geçim kaynağının en büyüğü tütün yetiştiriciliği. Şurada gördüğünüz tarlada tütün tarlası. Şurası da tütün tarlası. İlerisi de aynı şekilde. Yani buranın ana geçim kaynaklarından birisi tütün yetiştiriciliği. Şimdi biz yolumuza devam edeceğiz. Adıyaman'a uğramıyoruz. Gölbaşı üzeri gideceğiz. Yolda çekimlere devam edeceğiz.
Turan, pense var mı sende? Hı? Pense getir de bunu biraz sık ya, açık kalıyor.
Gelen de açamayacak.
Hı? Hafif sık ya. Elim ıslak diye tam sıkamadım. Evet arkadaşlar, şu an Nurhak yolundayız. Maraş Adıyaman Gölbaşı ile Elbistan arasında bir yol. Dağlık bir yol, manzaraları güzel. Şöyle size biraz manzarayı göstereyim. Aşağıda güzel bir dere akıyor. Şöyle yukarısı dağlık. Muhtemelen şu an suyun sesini de alıyorsunuz. Yolumuza devam edeceğiz. Bir mola verdik. Bir su içtik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Şurada yapılan hayrat da polis memuru Murat Atmaca hayrına yapılmıştır diyor. 2020 yılında yapılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Biraz virajlı bir yol ama güzel. Yola devam. Nurhak yolu üzerinde Kapıdere köyüne yakın bir yerde şöyle bir güzel bir deresi var. Bu yaz aylarının başında geldiğimizde bayağı burası kalabalıktı. Mesire alanı gibi bir yer. Şurada banklar falan var suyun içinde. Mesire alanı gibi bir yer. Bayağı kalabalıktı burada. Hatta davul zurna çalıyorlardı falan. O derece yani. Bir kaynak suyu. Şu şekilde. Suyu o kadar berrak ve temiz ki. Şöyle.
Kuşburnu. Ama daha tam olgunlaşmamışlar. Biraz turunculuğu var.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şu an geldik. Şu an Sivas Şarkışla'dayız. Son durağımız burası. Demişken ekmek almadan olmaz. Kardeşim şu an buranın ekmeği çok güzel çünkü. Gelip de almamak olmaz. Bir bıçakçıya uğrayacağız. Sivas'a gelip de bıçak almamak olmaz. Bir de bıçak alalım. Kamplarda falan çünkü lazım olacak. Sivas'ın bıçakları da güzeldir, kalitelidir. Evet, ekmeği aldı, geliyor şu an. Sivas'ın ekmeği. Aç olan, tok olan herkes bunu yiyebilir. Şöyle göstereyim. Yumuşacık ve taze. Bir de bayatlamıyor. Yani 2 günde kalsa bayatlamıyor. Yarın da yiyebilirsin, öbür gün de yiyebilirsin. Çok güzel. Şarkışla'ya özel bir ekmek bu. Şimdi bıçakçıya doğru yola çıkıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Arkadaşımız da Engin arkadaşımız bize yardımcı oldu. Buraya bilgilerini atacağım. İsteyen dileyen olursa şöyle set şeklinde hediyelik olanlar da var. Buradaki bıçakların çoğu el yapımı. Zaten Sivas'ın bıçağını bilen bilir. Normal hobi amaçlı olan bıçaklar da var. İşte kılıcından, masatından şu şekilde şef bıçakları dahil. Şöyle zırhlar da var. Şöyle. Şöyle Sivas mühürlüdür, soğuk mühür. Zülfikar kılıçlar da var. Şöyle biz de bıçağı aldık kamp için. Şöyle kılıfıyla beraber. Şurada da örnekleri var. Şurada şöyle tesbih şeklinde hediyelik olanlar da var. İhtiyacı olan olursa Engin kardeşime ulaşırsınız. Zaten tabelada bilgiler, numaralar hepsi yazıyor. Ararsanız yardımcı olur. Bütün her yere gönderiyorsunuz değil mi?
Her yere kargomuz mevcut.
Tamam, duyduğunuz gibi.
Web sitemizde Instagram sayfasını da çekebilirsin abi bak. Şu aşağıda yazıyor.
Instagram sayfası da şu. Oradan da takip edebilirsiniz. Burada da internet sitesi var. sivasbıçakları.com.
Şimdilik hoşça kalın. Hem tekrardan teşekkür ederim.
Abim hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bıçağını da.
Bıçağımı da alayım. Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, Şarkışlar'dan Aşık Veysel'in memleketinden herkese selam olsun. Gittik bıçakçıda bıçağımızı aldık. Şu şekilde göstereyim. Güzel kaliteli şöyle. Muhtemelen 3,5 ya da 4 milim bir kalınlığı var. El işlemesi. Şurada bir de kılıfı var. Bunu aldık. Şimdi bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.